Sedat Peker'e yakınlığıyla bilinen Memduh Bayraktaroğlu, Kıbrıs'ta yaşanan kaset skandalıyla ilgili önemli değerlendirmelerde bulundu. Haberleri okuduktan sonra Kıbrıs'ta çok güvendiği bir kaynağını aradığını söyleyen Bayraktaroğlu'nun anlattıklarına göre gazino patronu Halil Falyalı'nın tutuklanmaması için İçişleri Bakanı Süleyman Soylu da devreye girmiş. Nedenini ise şöyle anlatıyor Bayraktaroğlu. Çok daha kötü kasetler geliyor. Birisi Kıbrıs'ın yetiştirdiği en büyük değerlerden birinin, bütün Türk ulusunun değerlerinden birisinin çok yakını. Kıbrıs'ı da kirletmişler. Çamurun içine atmışlar. Neden korkuyorlar peki? Bir kumarhane sahibi var. Adam uyuşturucu işi yapıyor. Neden bu adamı yargılatmıyorlar? Bizim devletimiz neden karışıyor? Olmaz. Eski başbakanlardan, meclis başkanlarından birinin oğlunun çok uygunsuz görüntü ve konuşmaları var. Konuşmalar felaket. Kıbrıs'ta geçtiğimiz günlerde tutuklanan Halil Falyalı'nın şantaj ve tehdit amaçlı birçok siyasetçinin kasetini çektiği ileri sürülmüştü. Kara para aklamak ve uyuşturucu ticaretiyle de suçlanan Halil Falyalı'nın Süleyman Soylu'yla irtibatı olduğu iddia ediliyor. Suç örgütü lideri Sedat Peker de söz konusu kasetlerin eline geçtiğini sosyal medyadan duyurmuştu. Memduh Bayraktaroğlu'nun yaptığı açıklamalardan satır başları şöyle. Kıbrıs'ta başbakanın istifa ettiği yazılıyor. Bu doğru değil. Hükümet gen soruyla düşürüldü. Kıbrıs'taki Cumhurbaşkanı Ersin Tatar çok etkili. Ersin Tatar nerede? Ankara'da. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la görüşmek için bekliyor. Neden? Ne yapayım diye soracak. Gazeteciler ya bunu bilmiyorlar ya da biliyorlar ama soramıyorlar. Kıbrıs'ı Erdoğan yönetiyor. Cumhurbaşkanı Tatar göstermelik. Kıbrıs'ta bugüne kadar hiçbir cumhurbaşkanı ya da başbakan seçimden önce gidip şuna oy verin demedi. Erdoğan hariç. Gazino patronu Halil Falyalı neden tutuklandı? Sözde yanında çalışanlardan birini dövmüş. O kişi de karakola gitmiş şikayetçi olmuş. O kumarhane sahibi de bu yüzden gözaltına alınmış. Etmeyin eylemeyin. Bir kara para aklama, uyuşturucu kaçakçılığı iddiasıyla suçlanan gazino patronu sorguya bile çekilmiyor. Ama işçisini dövdüğü için tutuklanıyor, öyle mi? Yalan haber. Benim aldığım doğru bilgi, henüz istifa etmeyen Kıbrıs Başbakanı'nın eşine o sosyal medyada yayınlanan görüntüler iletiliyor. Sosyal medyaya düşmeden önce. Hanımefendi tehdit ediliyor. Sedat Peker'in bu yayınlarla zerre kadar ilgisi yok. Yayınlayanları İçişleri Bakanlığı biliyor. Kumarhane sahibi polis tarafından neden alındı? Kıbrıs Başbakanı Ersan Saner'in eşi Kıbrıs'ta yüksek yargıç yahu. Bir tarafta yürütme, bir tarafta yargı. Geceleri beraber yatıyorlar. Ve hanımefendi o andaki yaşadığı stres sonucu gazino patronunun bulunduğu karakol amirliğini arıyor ve o adamı sakın ola bırakmayın diyor. Bunu da aceleyle söylüyor. Çünkü kendisine şahsın serbest bırakılması için Türkiye'den İçişleri Bakanı'nın adamları ısrarla baskı yapıyorlar diyorlar. O da hemen karakolu arayarak sakın ola bırakmayın, hepiniz hakkında görevi suistimalden soruşturma açarım diyor.
Bu sırada gazetecilere başka bir haber ulaştırılıyor. Kötü şer odaklarından. Gazino patronunun hasta, kalp krizi geçiriyor falan diye bir haber daha yapılıyor. Tutuklanması istenen adamı hastaneye gönderiyorlar. Bu arada sürekli olarak hem Ankara'ya hem de Kıbrıs'ta bazı odaklara sürekli bazı mesajlar gidiyor. Çok daha kötü kasetler geliyor. Birisi Kıbrıs'ın yetiştirdiği en büyük değerlerden birinin, bütün Türk ulusunun değerlerinden birinin çok yakını. Kıbrıs'ı da kirletmişler. Çamurun içine atmışlar. Neden korkuyorlar peki? Bir kumarhane sahibi var, adam uyuşturucu işi yapıyor. Neden bu adamı yargılatmıyorlar? Bizim devletimiz neden karışıyor? Olmaz. Eski başbakanlardan, meclis başkanlarından birinin oğlunun çok uygunsuz görüntü ve konuşmaları var. Konuşmalar felaket. Sedat Peker çok önemli ifşalara imza attı. Önemli olan bu ifşa kasetleriyle siyasilere ne gibi kanunsuz işler yaptırıldı. Önümüzdeki günlerde Türkiye'yi de sarsacak çok önemli kasetler yayınlanacak. Bize ulaşan bilgiler sıradaki kurbanın Kıbrıs'ın halk kahramanı Rauf Denktaş'ın çok yakın bir akrabası olduğu yönünde. Haberdar olmak için kanalımızı takip etmeyi unutmayın.